Aşkım benim çok midem bulanıyor ya. Tamam aşkım ama nasıl oldu? Ne yapalım? Hastaneye gidelim mi? Olur tamam gidelim. Gel gidelim. Çok midem bulanıyor. Evet aşkım. Peki tamam hadi gel gidelim hastaneye. Arkadaşlar burada videoya ara giriyorum. Arkadaşlar benim e, bir önceki YouTube'a ara videomuzu izlediyseniz o video şakaydı. Şaka. Tamamen şaka. Şaka yaptım ben. Ama ya gerçek gerçekten şaka yani. Ara vermiyorum. Ara vermiyorum arkadaşlar. Evet o zaman videomuza geçelim. Of çok memnunum ya. Tamam gel. Merhaba. E, karımın midesi bulanıyor da. E, midesi bulanıyor. Tamam ikinci kata gidebilirsiniz. Gel gel aşkım. Gel aşkım gidelim. Merhaba karımın midesi bulanıyor. Buyurun geçin. E, ama kan alması lazım ilk önce. Ben hemen iğneyi alayım şuradan. Evet. Buyurun. Buyurun. Evet kan alacağım sizden. Tamam aldım. Şimdi ultrasona bir bakalım. Evet karnınıza. Aa dört hafta kalmışsınız. Ne? Ha, nasıl yani? Evet karınız dört haftalık hamile yani. Yes. Nasıl olur böyle bir şey? E, hamilesiniz. Tamam. Sağ olun. Durun size ultrason kağıtlarını vereyim. Buyurun bebeğinizin ultrason kağıtları. Tek mi? Tek. Tek. Evet hayırlı olsun. Teşekkür ederim doktor hanım. Evet şimdi ben size şuradan ilaçlar yazacağım. O ilaçları siz bizim hastanemizdeki eczaneden alırsınız. Peki tamam. Alırsınız. Tamam yazdım. Siz gidip e, gidebilirsiniz. Tamam. Aşkım hamile misin sen? Evet hamileyim. <gasps> Ay çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Hadi gel gidelim. Bir şey söyleyeceğim ya. Ne? E, benim e, oğlum olursa adına Deniz koyacağım. Peki tamam.
Geldik aşkım. Biz de basayım da. Geldik zaten, kapıyı açalım gelelim. Çocuklara haber verin. Dur şu odasının kendine şöyle kaçalım. Çocuklar. No, efendim anne. Nerede anne? Şey, şey size bir şey söylememiz lazım. Ne söyleyeceksiniz? Ne söyleyeceksiniz? Sizin bir kardeşiniz oluyor. Ne? Nasıl yani, bizim kardeşimiz mi olacak? Evet çocuklar, sizin kardeşiniz olacak. Yay. Çok mutlu oldum anne. Anne de anne. Çocuklar pek sevinmedi. Ya boş ver ya. Benim bir tane e, oğlum olursa adını Deniz koyacağım. Kızım olursa da Doğa. Peki sen bilirsin aşkım.